İyi misin?
İyiyim iyiyim. Geçen gün hastanede bazı tetkikler yapıldı. Biyopsi de yapıldı. Sana söylemedim ama doktorum epeyce endişelendi. Çünkü ben bundan 3 sene önce hastalandım. Lenf kanseri oldum. Aylarca tedavi gördüm. Ve atlattım. İyileştim sonunda. Çok yoruldum, çok yıprandım ama geçti. İşte o gün bir anda fenalaşınca ben de epeyce korktuk tabii. Neyse ki bir şey yokmuş. Biyopsi sonucu temiz çıkmış. Sen ne söyleyecektin bana?
Ben? Hiç. Önemli bir şey değildi. Gerçekten.
Vaktim var değil mi, bir şey içelim? Hı? Zeynep Hanım. Zeynep Hanım. Nerede bu kadın? Zeynep Hanım.
Buyurun Şebnem Hanım.
Bize içecek bir şeyler getirin lütfen.
Peki efendim.
Müzik de lazım. Bu ses çok sinir bozucu değil mi? Hemen müzik koyup geliyorum.
Ağlamak güzeldir, süzülürken yaşlar gözünden sakın utanma. Ağlamak güzeldir, süzülürken yaşlar gözünden sakın utanma. Ağlamak öfke, delice nefret, doruklarda aşk, doyumsuz sevinç, kahreden keder, kısaca hayat ve nefesindir, ve nefesindir. Ağlamak şu gelip geçici dünyada her şeye rağmen var olmak demek. Ağlamak yaşayan binlerce duygu, insanca ve coşkulu güzel bir şeydir. Ağlamak güzeldir, süzülürken yaşlar gözünden sakın utanma. Ağlamak güzeldir, süzülürken yaşlar gözünden sakın utanma. Ağlamak senin kara dünyada hala sevdiğin ve hissettiğin tüm güzelliğin ve çirkinliğinle var olduğundur, var olduğundur.
Bu şarkı duygulandırır beni.
Ağlamak şu gelip geçici dünyada her şeye rağmen var olmak demek. Ağlamak yaşayan binlerce duygu.